Şeffaf görev çubuğu Windows 11. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Leonardo Paiva yeni bir video ile karşınızdayım ve bu güncel videoda Windows 11'deki görev çubuğunuzu, şu aşağıdaki çubuğu nasıl şeffaf yapacağınızı adım adım gösteriyorum. Bu videoda size adım adım anlatacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Aşağıda Microsoft mağazasını arayacaksınız. Bulamazsanız arama çubuğuna Store yazabilirsiniz. Ve buraya tıklayın, Microsoft Store'a. Açmak için buraya tıklayın. Burada arkadaşlar yukarıdaki uygulamalar kısmına tıklayın. Ve burada arama çubuğuna bir uygulama yazacaksınız. Bir uygulama arayalım. Adı şu, Translucent TB. Büyütece tıklayın ve bu uygulamayı yükleyelim. Translucent TB. Sadece buraya tıklayıp yükleyin. Zaten kurulu arkadaşlar, şimdi aç'a tıklıyorum. Arkadaşlar aç butonuna tıkladım. Açtıktan sonra fark ederseniz aşağıda görev çubuğunuz zaten şeffaf görünüyor. Sadece buradan devam et butonuna tıklayın. Yani program şu anda çalışıyor arkadaşlar. Ayarları değiştirmek isterseniz aşağıya tıklayıp Translucent uygulamasına girin ve görev çubuğunu özelleştirebilirsiniz. İşte burada ayarlayabileceğiniz bazı seçenekler var. Başardınız mı arkadaşlar? Yorumlarda aşağıya yazın. Daha fazla eğitim videosu için kanala abone olun. Ben burada bitiriyorum. Hepinize kocaman sarılıyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.